Bugün Lübnan asıllı ressam, şair ve filozof sevgili Halil Cibran'ı doğum gününde saygıyla anıyoruz. 6 Ocak 1883 tarihinde dünyaya geldi. 10 Nisan 1931'de hayata veda etti. Eserleri ve düşünceleri dünya üzerinde geniş yankı uyandırdı. Şiirleri 20'den fazla dile çevrilmiş olan Cibran, aynı zamanda başarılı bir ressamdı. Halil Cibran'ın en ünlü eserlerinden biri olan ve ilk kez 1923 yılında basılan Nebi adlı eseri, toplam 26 adet şiirden oluşan bir karma şiir deneme kitabıdır. Halil Cibran'ın sizin için seçtiğim eseri Yüreğimin Ta İçinden. Yüreğimin ta içinden bir kuş havalandı. Göğe doğru uçtu. Yükseğe ve daha yükseğe uçtukça büyüdü, büyüdü, kocaman oldu. Önce kırlangıç kadardı, sonra tarla kuşu, sonra da bir kartal. Sonra bir bahar bulutu kadar oldu. Ve en sonunda da kapladı yıldızlı tüm göğü. Yüreğimin ta içinden bir kuş havalandı. Göğe doğru uçtu ve uçtukça büyüdü. Ama kalbimi terk etmedi. Ah benim inancım, yabani bilgim. Nasıl uçabilirim o kadar yükseğe ve görebilirim orada göğe çizilmiş insanın dev benliğini? İçimdeki sisi nasıl çevirebilirim denize ve nasıl hareket edebilirim seninle birlikte sonsuz göklerde? Bir tapınakta tutuklu olan biri nasıl görebilir kubbenin alandan olduğunu? Bir meyvenin kalbi nasıl büyüyüp sarabilir meyvenin kendisini? Ah benim inancım, bu gümüş, koyu gümüş rengi parmaklıkların arkasında zincire vurulmuşum. Seninle birlikte uçamıyorum. Yine de yüreğimden havalanıyorsun göğe. Ve yüreğim seni tutacak orada ve sızlanmayacak buna.